Sevilmeyen Kız Part bir.
Evet Zeynep. Şu Meryem bir gelmedi ya.
Evet vallahi billah. Ne zaman gel?
Bağırarak so
<laughs>
Bağırarak söylemem lazım. Yoksa sesimiz gelmez.
Arkadaşlar özür dilerim, kuzenim e, birazcık utandığı için öyle söylüyor. Ama şey, siz kusuruna bakmayın değil mi Şura?
Evet.
Hadi başla Şura.
Tamam. Ne diyeceğim?
<laughs> Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Şu Meryem de bir gelmedi ya.
Evet gelmedi. Ne zaman gelecek? Dur. Aa, Zümra sesleniyor. Efendim Zümra. Dur yanına gideyim en iyisi. O kesin. Oyuncağını... Ay, be... Lan sen ne zaman geldin lan? Ben şimdi geldim. Allah'ım. Sen ne zaman geldin? Bize izinsiz camdan mı geldin? Ya işte geldim ya. Üf, Allah'ım ya Rabbim. Bak bu çizgileri geçemezsin. Sana biz her sabah yemek vereceğiz. Tamam. Efendim Zümra. Ya oyuncağımı bulamıyorum. Hangi oyuncağı? My Melody oyuncağımı. Tamam. Burada on üç bin tane My Melody oyuncağı var. Sen hala bulamıyorsun. Oyun oynayacağım çünkü. Üf, tamam Zümra ya. Bu çizgileri geçmeyeceksin dedim, tamam mı?
Bir de çirkin oyuncakları vereyim mi?
Ee, Zümra şey, hangi çirkin oyuncakların yok ki senin? Var ya benim çirkin oyuncaklarım. Aa dur. Ha, depoyu kaldırmıştık. Dur getireyim. Zümra getirdim oyuncaklarını. Tamam o şey, o Meryem'e ver. Ben Meryem'e veriyorum onları. Tamam. Al Meryem, bunları Zümra sana hediye etti. Yaşasın! Sen bir oyuncakları gör de neyse.
Yine.
Ya! Ya bu ne ya? <laughs> Bak Meryem, beni kızdırma. Bir de gülüyorsun ya. Allah'ım ya. Meryem bak beni kızdırma. Seni gebertirim. İşte görmüyor musun? Oyuncak verdik işte. Allah'ım ya Rabbim ya. Ee, ne bağırıyorsun ya? Siktir git. Sen kime dedin onu? Sana dedim. Bak Meryem. İyi. Aa, bu çok güzelmiş. Nasıl? Zümra'nın sevdiği oyuncağı nasıl sana veririz? Zümra!
Ne oldu Jeyne? Ay Esin abla ne oldu?
Bu senin en sevdiğin amca almış.
Ne? Şu aa, Mine abla nasıl benim en sevdiğim oyuncağı alıyor? Hayırdır ola? Dur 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 dur. Sen görürsün Meryem. Ben de yarasa oyuncağımı arıyordum. Ver onu bakayım. Hayırdır sen benim oyuncağımı alıyorsun? Ya bu benim oyuncağım. Nasıl oluyor? O benim oyuncağım. Benim oyuncağım. Benim oyuncağım. Hayır, ver onu. Döv Zümra onu. Döv döv.
Ağlamıştım da.
İyi, niye vermiyorsun? Eee, ç, ç, ç. Ver onu. Neyse. Neyse.
Kliniğime geldi ya.
Ya burama kadar geldi. Allah Allah. Ben de oyuncağımı arıyordum hep. Neyse. Neyse ben bunlarla oynayayım. Hadi Meryem. Diğer oyuncaklarını aç bakalım. Nay bu ne? Ya bu ne ya? Meryem. Üf tamam ya. Ay. Buraya koyacağım en yükseğe. Kutu da benim artık, yaşasın. Kim demiş kutunun senin olduğunu? Ver bakayım onu. Ya ba ba ya. <laughs> Zümra senin kutunu alıyordu bu. Nasıl alır? Vay, vay Esin abla.
Hayır.
Yaşasın, en sevdiğim oyuncağıma kavuştum. Dur Şura'nın yanına gideyim. Şura bir şey istiyor musun?
Hayır. Ben Mina'ydım. Mina.
Ay benim ay senin gibi bir tane daha var ya. Ya sen aa evet sen Mina'ydın. Karıştırdım Şura'yla. Ama neyse.
Bir tane film var.
Mina, Mina, Mina.
Ee, ne oldu ki?
Şey bir şey istiyor musun? Aşağıdan hemen getireyim.
Yok istemem.
Tamam. Dur ben Zümra tabletini istemiştim.
Şemsiye ne alaka ya bir de?
Ne şemsiyesi pardon.
Ev, evde şemsiye mi kullanacağız?
<laughs> Ne alaka? Mina?
<laughs>
Neyse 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 neyse.
Ay.
Al Zümra, getirdim tabletini. Ne? Yes.
Çok niye telefonla e, tablet var?
Yes.
Bak.
Zümra burada senin diğer tabletlerin telefonu da var. Aa. Aa.
Ah, ah, ah. Ne yapıyorsun burada?
Ne oluyor ya? Rüyalarıma gireceksin. Ben yatıyorum. <laughs>
Zümra seni çok seviyorum. Ne yapıyorsun?
Tablet oynuyorum Mine abla.
Tamam.
İzin verirsen. Ya bu oyun çok güzel ya. Gel şuraya biz aşağı inelim. Zümra akıllı dur. Zıplama yatakta. Zümra! Yatakta zıplama. Gülme bir de. Ben gülüyorum. <laughs> Zümra! Deli ya. Allah'ım. Bak Zümra oraya gelme. Zümra! Zümra bak seni gebertirim. Zümra! Ne ne bağırıyorsun? İstediğim gibi zıplayayım Zeynep. Ay! Ya! He! İstediğim gibi zıplarım Esin abla. Neyse daha zıplamayacağım. He! Sen ne yapıyorsun? Niye ağlıyorsun gene? Boklu Berra. Ne diyor ya bu? <laughs> Şöyle güzel. Ne diyor ya bu? <laughs> En dünyada en iyi videom olabilir şu anda.
Ay. <laughs> Evet. Ben de baba yani.
Gerizekalı.
Baba mı?
Kanka dur.
Baba.
Şuradan kaç yaşına geldin hala isimleri söyleyemiyor musun?
Neyi?
Şuradan bak sinir etme beni. Oğlum.
Ay.
Neyse aşağı inelim artık. Gel yani.
Ay!
Aa, sevilmeyen kızın e, sandalyesi bu olsun mu?
<laughs> Arkadaşlar kızım birazcık ee, şey. Siz onun kusuruna bakmayın lütfen. Yani onun kusuruna bakmayın. Kuzenim çok küçük, daha beş yaşında. O yüzden böyle hareketler yapıyor. Ben de onları değerlendirmeye çalışıyorum. Biz aşağı inip geliyoruz. Şu ay Mina'yla. Gerçek adı Şura, benim de gerçek adım Zeynep. Hadi iniyoruz.
Zümra'yı unuttuk yukarıda.
Üf, ama boş ver.
Evet neyse ya. Ben birazcık acıktım ya. Dolaptan yemek çıkartıp geliyorum.
Ay.
Şu... Ne yesem acaba ya? Aa, bunu yiyeyim. Bunu yiyeyim. Neyse. Zeynep sen de...
<laughs>
Zeynep'te böyle böyle şeyler oluyor ya. Arkadaşlar o yüzden.
Arkadaşlar çektiğim en komik video olabilir.
Evet.
Gülmekten öldüm. Videoyu durdurduğumda gülmekten ölüyorum.
Evet. <laughs>
Ben, siz kusura bakmayın.
Ama tek değil Zeynep. Ben de yanındayım.
Hiç bilmiyorlardı.
Evet yani.
Ben de bir tane reçel alayım.
Ay.
Dur! Bir videomuza dönelim ya. Evet. Ay ben de bir çikolatalı kek alayım. Bu neyse, herhangi bir şey. Neyse artık.
Ama bu yeniyor mu Zeynep?
Geliyor galiba.
Ben de bilmiyorum.
Şuraya.
Aç bir kapağını.
La açılmıyor, açılmıyor.
Lan. Kahve yerine su aldım.
Kahve almayacaktım ki zaten. Allah'ım ya. Kanka gel spor yapalım.
Evet, evet.
Şura biraz akıllı durur musun? Spor yapalım dedik, sen nerede zıplıyorsun? Allah Allah.
<laughs>
Sen buna bin. Bin.
Bildim.
Bir. Ya çok yoruldum.
Ben de Zeynep.
<laughs> Çok yoruldum. Hayır. Hayır. Oh. Bir kız çek ya. Arkadaşlar bu arada bir anda kapatabiliriz videoyu. Niye biliyor musunuz? Çünkü be, bana var ya nasıl vuruyor bilmiyorsunuz ama ben omuz atıyor bana resmen. Arkadaşlar sevilmeyen kız bölümünü çekiyoruz ama yine de. Her şeye rağmen çekiyorum.
Ay.
Ha ha ha! Yeter ya! Arkadaşlar ben biraz sinirli biriyimdir.
Ben de şımarık biriyim.
<laughs> Arkadaşlar şuradan kendini tanıtsın.
Şimdi
Nasıl biri olduğunu. Hadi tanıt. Tanıt kız.
benim bir tane annem var.
<laughs> Diyor ki benim bir tane annem var. Kız.
İşte onun ismi nereden söyleyeyim mi size?
Diyor ki onun ismini de söyleyeyim mi? Söyle bakalım.
Ee, tamam, ee, söylüyorum. Hüsniye.
Hüs Hüsnü Koçak.
Hüsniye Koçak.
Soyadı Koçak.
Evet.
Evet.
Babamın ismini söyleyeyim mi?
Baba diyor ki babamın ismini söyleyeyim mi? Söyle bakalım.
Babamın ismi de Sedat Koçak var. Peki abimin ismini sorayım mı?
Sor bakalım.
Ee, Serhat Koçak.
Diyor ki Serhat Koçak. Ee, bakalım senin başka kardeşin yok mu?
Kardeşim var şimdi bir tane. Ee, onun ismini söyleyeyim mi size?
Söyle.
Tamam, söylüyorum. Zümra Koçak.
O öyle olmasın. Zümra Nur Koçak. Senin adın ne?
Şuranur Koçak.
Diyor ki o, e, benim kardeşimin adı da. Kardeşimin adı e, şu, Ay Zümra Koçak. Ay Zümra Nur Koçak. Zıplama koltukta. <laughs> Yeter. E, kendisinin adı da Şura Nur Koçak. Arkadaşlar şu kız beni çıldırtacak.
Hmm.
Herkes yorumlarda kuzenini çıldırtma Şura diyebilir mi?
Evet bence.
Evet bence diyor.
Ay.
Şöyle pek çıldırtma.
Ay. Bir konuşuyorum sen de bağırıyorum.
Arkadaşlar bu kız. Aa arkadaşlar videomuz mahvoldu ya. Kaç dakika olmuş kız? on dört dakika. Bay bay, biz kapatıyoruz. Dur on beş dakika olsun kapatalım. Belki ya, yarın yayın da açabilirim.
Evet, yayın açacak yarın.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi? Oha, yarın yayın, yayın açacakmışız. YouTube yayını. Oha. Arkadaşlar on beş olsun. on beş olacak kapatacağız. Arkadaşlar bakalım on beş olmuş, olmuş arkadaşlar. on beş on iki saniye. Bay bay. Sen de desene kız.
<laughs> Bye bye.
Bay bay. Bay bay.